Diyormuş.
Peçetem var anne, bir otur.
Hani yok. İyi, var mı?
Var.
İyi.
Sabah erken yedide kapkaranlıktı. Kalktım, erken gittim. Dokuzdaydı randevum ama bir takılırsam o trafiğe gidemem.
Gidemezsin. Doğru.
Erkenden oldum orada.
İyi yaptın, iyi yaptın. Aklından çıktı. Ceviz bir tane alsana bak kadın kabuklu.
Evet evet. Şimdi istemiyor ceviz canım.
Ha, iyi. Şey çok yemiş, kabuklu içmiş.
Su böreği yiyeceğim.
Ha, sigara mı içeceksin?
Su, su böreği.
Ay ben de e, kabuklu almış bana şeyden.
Ne sigarası be. Hmm.
E, Migros'tan o gün şeye aldırayım dedim. Ay berbattı.
Aha.
Kapalı kutuda. Dışarının cevizleri hiç.
Siz ne yaptınız? Hiç.
Daha önce.
E ama anne haksız mıyım?
Doğru. Ama Hakkı yakıyordu.
Hayır yakmaz. Sen öyle diyordun. Ben de susuyordum kibarlığımdan. Tost makinesinin derecesi mi düşecek?
Ay derecesi yok ya.
Şimdi yakmıyor. O zaman yakıyordu.
Aa, evet.
Ha, olur mu öyle bir şey?
Olur mu de diyorum ben de.
İşte neden?
Neden?
Sen onu ta- takmışsın bir şekilde. Anladın mı? Ne oldu kızım?
Ama yapmıyor.
Mama mı yedin sen?
Ah dün Mehmet'e neler yaptı. Kucağından inmiyor Mehmet'in.
Aa.
Vallahi billahi. Ama Aydın ilk önce benim burada hareket yaptırıyor. Çok hareketler.
Hı.
Diren bağlıyor, bisiklet yaptırıyor.
Ha, fizyoterapistin Mehmet ha.
Ha.
Onun kucağına gidiyor.
O bana yaptırırken kucağına alıyor bütün belime buralara kadar.
Hı.
Onu yatak odasında yapıyor. Yüzü koyun yatıyorum. Kız o zaman Aydın nasıl ben oraya bu başımda. Çocuk burada oturuyor, çağırıyor gel. Benim yanımda beni bekliyor yarım saatten fazla.
Gelmiyor senin. Sen neneni mi bekliyorsun?
Bak diyor ne kadar sadık sana diyor.
Nenesini bekliyor.
Katiyen gitmiyor.
Ya.
Aşağıda o halının üstüne uzanıyor.
Ya.
Angel diyorum bakıyor bana.
Ha.
Git diyorum bak çağırıyor çocuk.
Hı.
Katiyen ben neredeyim o da orada.
Gayet iyisiniz Şelale Hanım.
Çok düştü bana.
Gayet iyi.
Allah'a şükür. Ben diyor seni bir çıkaracağım diyor haftaya falan. Bir yürüttüreceğim, yürüyüşüne bakacağım diyor.
Hı.
Ayaklı artık salıya falan boş olursa git.
Ben gittim Beşiktaş'a.
Ha, kalabalık mıydı?
Kalabalık.
Kalabalıktır.
Çok özledin mi Beşik?
Özledim. Bir yemişçinin oradan yemiş alacağım. Küpemi yaptıracağım.
Ha.
İşte başka bir işim yok.
Ben de perdesi açıktı, gidecektim. Dişçiye uğrayacağım.
Ha, yaptıracağım mı?
Şuradaki dişi ay, ocakta direkt alt üst dişlerimi tamamen yap.
Ha, gitseydi.
Ondan sonra hadi dedim yarın hengame var, sabah gideceğim, tetkikler bilmem ne. Sonra giderim dedim. Anne gözümden uyku akıyor. Belki babamın odasında uyurum biraz.
E gel yat.
Ha, yatarım.
Yat, yat yavrum.
Ne yapayım?
Tamam.
Gözüm kapanıyor.
Tabii erken yat.
Bir bir saat uyusam yeter.
Vallahi yat, yat.
Senden ben gid ben gidince yıkan. Aa ya da ben.
Sen yatınca ben yıkanır, ben on beş yirmi dakikada yıkanıyorum.
Tamam. Tamam. Tabii sen daha geceliklesin.
Da işte mouse çıkarmadım da banyo yapayım öyle giyinirim dedim.
Ha iyi.
Çamaşır değiştiririm.
İyi yaptın yavrum. Ay şükür bugün de geçti.
İçerisinde ne güzel yüzüyor.
Ya gümüş düzelmiş gör.
Güzeldi maşallah maşallah.
Ya.
Herkes seviyor Gümüş'ü.
Ama seni görünce anne bacaklarına geliyor koşa koşa.
Koş, ne zaman aşağı beni aşağıya getiriyor, yanımda oturur.
Hiç.
Hiç unutmaz.
Mav hoş geldin yapıyor.
Ya.
Nigarlar nasıl girmiş denize?
Aa. <laughs>
Girdi kıyı.
Donacaklar, iyi hasta olacağım diye korkmuyor Nigar.
Yok anne, bünyeleri kuvvetli onların.
Maşallah.
Evet.
Hayır Nigar'ı.
Vallahi.
Denize girmişler dün arkadaşlarımız.
Bodrum'da.
Orada onlar kışın da kalıyor.
Evet.
Aa, buz gibi diyorlar hem de.
Girdiler. Ya. Yok anne, ben hiç çayla aram yok.
Hiç mi biliyorum ben seni.
Şey, ben biraz uyuyayım.
He. Hadi gel.
Dinlenmiş olurum.
Tabii. Gel.
Ama sen gelme anne.
Yok ben yorgan koyayım üstüne.
İlla üstüm çocuk gibi. Aman sen, ben koyamıyor muyum koca adam?
E sen bilmezsin ki nerede. Allah Allah.
Ay çocuk gibi üstümü örtecek ya.
Tabii.
Allah'ım.
Sen benim, benim için öylesin.
Ay. Gideyim. Bu odada buz.
Aydın'ım.
Tamam, üstüme ne örteceğim?
İstersen benim yatağımda yat.
Yok yok, burası güzel.
Tamam, iyi. Hah.
Üstümü ört bir tek.
Üstüne yorgan ver, veriyorum.
Ha, ay çok ağır o anne, ağır ağır.
Benim yorganım temiz. Değil. Vallahi hafif.
Bakayım. Bu ama sen illa takım olacak böyle.
Var mı bu He. Nasıl? Aa, tabii nasıl takım ol?
Ben hiç dikkat etmem öyle şeyler.
Olmaz Aydın'ım.
Çorabımı çıkarayım.
Çıkar evladım, nasıl rahat ediyorsun?
Kapa ışığı.
Hı.
Yatayım uyuyayım biraz.
Yat yat yat.
Uykum geldi çünkü.
İyi tabii, sabah erken kalk. O yastık yeter mi?
Yeter olmazsa altına bunu koyarım.
Ha, onu koy, bak burada da var. Ha?
Bir saat uyusam gelirim kendime.
Ben uyandırmam seni.
Yok tabii canım, ha, bırak üç saat de uyuyayım.
Ha tamam.
Ne olacak?
Tamam onun işin yok değil.
Burası benim odam sayılır.
Tabii babacığım.
Hah, babacığımın odası.
Ha, ver. Ne yapalım?
Hah.
Hmm. Bayılırdı babam bu odaya. Çok severdi.
Evet.
Burada televizyon. Hadi. Hadi Allah rahatlık versin. Kapıyorum kapını.
Kapa. Tamam.
Aldı elma rende.
Ama anne işte ondan tansiyonun çıkıyor.
Ne yemiyorum ki ben.
Ha, yemiyorsun.
Ben yedim mi senin şimdi şeyinde?
Ay kahvaltı etmiştin.
E ama kahvaltı.
Ondan.
E, şimdi yesem de bir tane yiyorum ben.
Sen elmalı kurabiye, tereyağı, Allah'ım ya.
Oo, yaparım ama ben.
Ölçüyor musun tansiyonunu?
Vallahi ölçüyorum bak.
Normal değil mi?
Ya on iki altı genç kız tansiyonuyum maşallah.
Tamam. Sen duşunu aldın mı?
Hı, çocuğu aldım tabii.
Hmm.
Bak. Şimdi saçım kurusun.
Hmm.
Şey yapayım.
Uyuyamadım.
Allah. Şimdi eve mi gideceğim?
Uyuyamam. Biraz bir iki uğrarım bir yere, bir yerlere. O senin sevdiğin ismini verme. Dükkan var ya hani alışveriş yaparsın hep.
Alışveriş yaparım.
Alışveriş merkezi, ismini söyleme.
Ha.
Hani
Giderken sana.
hayır. Ha. Hep alırsın ya oradan İngiliz mağazası.
Dün söyledim.
O çok havalı şeyler getirmiş. Baktım girdim.
Hmm. Kıyafet. Nereye gidiyorum da alacağım diyeceğim.
Yok hiç.
Kaç tane elbisem var orada duruyor siyah kadifeli almıştık.
Evet. Ha.
Nereye gidiyorum da giyeceğim. Bir yere gitsem alırım, düğün müğün yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey istemem.
Evde uyurum.
Ha, ha oraya uğrarsın giderken.
Biraz uğrayacağım, bir bakacağım o taraflara. Oradan fışt
Her geçerken uğruyorsun.
kırk yılda bir, bir kere uğradım. Oluyor öyle şeyler.
Neler oluyor, ne kafası bak.
on yedi tane nasıl doğurulur?
Nasıl doğrulur, ben aklım almadı.
Sen bir taneyi zor doğurmuşsun.
Doğru. Evet.
Hiç. O da no, ha, o da normal değil.
Ölümlerden döndü. Ben değil, sen karnından, evet.
Sezeryan. Belki normal doğururdun kız.
Doğuramazdım. Bekledi kadın.
Ha, hani diyorum acaba o özel hastane diye sizden para koparmak için.
Yok yok. Ama ta akşamdan hastaneye gittik akşam. on ikide sabaha kadar bekledi.
Ha, ha,
Sabah oldu. Cumartesi sabahı, cuma akşamı gitti. Cumartesi sabahı oldu. Akşam ta yediye kadar bekledi.
ha, doğuramadın.
Doğuramadım.
Ikın,
Sanki isteselerdi. Allah artık onların eline kalmış.
sancın mı tutmadı tam?
Tutmadı.
Ikın,
Gidiyor. Onlar iğne yapıyor. Sancı olsun diye. Olmuyor.
değil mi? Çok zor ama hamilelik değil mi anne?
Hamilelik zor değil. Doğurmak zor. Ama yine kimi fırt diye doğru veriyor. Nasıl o Allah veriyor şeyini.
E işte. Biz heyecanlı tipleriz, bizim zor. Ha, benim ben ne ben ne karışıyorum be.
Mesela yani.
Ha. E bir şey kalmadı. Ocak, Şubat, Mart, fırt Bodrum'a.
Nisan, Nisan'ın sonunda gidiyoruz.
Nisan'ın
Geçen sene dört Mayıs'ta gittik, benim evlenme yıl dönümü.
doğru. Hmm. E bir şey kalmadı.
dört Mayıs'ta evlen. Niye?
Pırasam var, havucum var.
Ben de şimdi ıspanağı şey.
Ama ben senin gibi yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben bir ahçıdan başka türlü havucu rendeliyorum.
E
Pırasaları da incecik doğruyorum, incecik.
e
Kavuruyorum zeytinyağında.
Ha, o daha güzel.
Evet.
Tamam. Ben yemek gibi seviyorum. Ha, azıcık pirinç koyuyorum.
Yok, pirinç mirinç koymuyorum.
Çok seviyorum.
Pirinç de konur.
Pırasayı.
Ama ben de çok severim.
İyi. Bulgur koy. Ha?
Yok, bulgur koymuyorum anne. Ben sevmiyorum o kadar.
Ha, hayır ben de koymadım. Hep pirinç koyuyorum da mesela.
Ha. Sen meyve aldırdın mı kendine?
Yo, unuttum yine şeyi.
Niye? Benden bekliyorsun.
Mandalina. Yok vallahi unuttum. Bu yağı bile unutmuştum, sonradan telefon etti.
Hı.
Yarın sabah aldırırım artık.
Ay, ben gideyim. Ben gidiyorum anne.
Gidiyor musun?
Siz ne yapıyorsunuz ki?
Öbür diye oldu mu? Abi biz poğaçanın hamurunu yaptık. Is- şeyi ıspanağı yıkıyor.
Vay vay vay.
Evet.
Ispanak yemeği.
Ispanak yemeği yapacağız.
İyi anne.
Tamam.
Bir şey...
Bekleseydin biraz verir yerdi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam yavrum.
Ispanağı ben de yapabiliyorum.
Sen evet yapıyorsun. Ama sen yıkanmış alıyorsun onları bir daha yıka.
Ha. Hayır, yıka... Hayır.
Normal alıyor musun artık?
Yıkanmış olsa da artık üstünde tekrar yıkanmış ama yıkayın yazıyor.
Ha.
Yazıyor.
Sirkeli suya koy yeter.
Tabii, tabii.
Tamam.
İyi, başka bir şey yok.
Yok yavaş başını. Ha. Yok yok çocuğum hiç.
İyi. Ver, ver.
Hı.
Hava da güzel.
Çok güzel.
Nasıl güneş?
Evet. İnşallah yılbaşına da.
Makine güzel çalışıyor mu?
Hayır bakmadık ki.
Onun ha ağzını bir iyice temiz ha.
Sildi bak.
Çok fenaydı.
Sildi bile. Yaptı bak sildi.
İyi iyi iyi.
Yok daha silmedim.
Bak.
Ha.
Daha silme tersi mi bu?
Yok yok silmedim.
Ha, ben de, de silmişim sabah dedim ya ben sana.
Evet. İyice temizlemek lazım.
Evet.
İçini.
Şey, şeyi doluysa bakarız temizleriz yarın.
Bakayım. Şuraya. Ha, burası temizlenecek.
O işte evet evet söyledim ben yapacak onu.
İyice. O temizlen...
Sen uyuyorsun diye yapmadım.
Hadi öpmüyorum.
Hadi yavrum öp.
Gerçi maske taktım ben bugün ama.
Olsun.
Aa, telefonun çalıyor. Kim arıyor kız? Sonra açacağım.
Sonra açayım.
Tamam.
Ceylan Hanım her cuma arar yavrum.
Ha. Ha. E sen ara ama unutma.
Hemen, hemen ararım seni geçireyim.
Hadi öptüm.
Hadi öptüm.
Öpmüyorum anne.
Araban nerede? Burada mı?
Otoparkta.
Ha, iyi.
Hadi Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Hadi seni.
Hoşça kalın.
Hadi güle güle yavrum. Hadi Allah'a emanet.
Hadi.
Dikkat, bir şey unutmadın değil mi?
Yo, böyle geldim.
Ha, tamam.
Hadi.
Hadi güle güle.